Herkese merhaba değerli dostlar. Bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda farklı bir konuya değinmek istedim. Çoğu yatırımcı arkadaşımın en çok merak ettiği konulardan biri. İşte yabancılar en çok hangi hisse senetlerinde alış gerçekleştiriyor ya da yabancılar elinde var olan hisse senetlerinden en çok hangisini satıyor? Bu tarzla ilgili Ee, soru çok geliyordu arkadaşlar. Ben de bununla ilgili bir video çekmek istedim. Hem özellikle Mart ayında, yani geçtiğimiz ay içerisinde yabancıların en çok işlem yaptığı, en çok alış yaptığı şirketleri ve en çok satış yaptığı şirketleri analiz etmek istedim sizler için. Ve özellikle videonun sonunda da çoğu aracı kurumun e, borsamızda hangi şirketler için nasıl bir tavsiyede bulunduğunu, e, bulunduğu hisse senedinin endeks üstü getirimi, al mı, sat mı tarzında olan tavsiyelerini de beraber incelemek istedim. Tabii ki biz daha çok analistlerin e, ileriye dönük olan öngörülerinde daha çok hangi şirketler için al tavsiyesinde bulunmuşlar ya da hangilerini işte endeks üstü getiri olarak göstermişler. Onları inceleyeceğiz ve videomuzu da sonlandıracağız arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce de yasal uyarımızı yapmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Arkadaşlar videoda konuşacağımız bilgi, yorumlar ya da fikirler hiçbir şekilde yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Tamamen bir temel analiz videosu olacak, bir inceleme videosu olacak. Lütfen onu öncelikle belirtmek isteyeyim. Ee, yani zaten hali hazırda videomuzda dile getireceğimiz, konu alacağımız başlıklar analistlerin, yani uzman analistlerin öngörüleri olacak. Ve onun dışında da yapılan analizler sonucunda dediğim gibi yabancıların Mart ayı içerisinde en çok aldığı ve en çok sattığı hisse senetlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikli olarak yabancıların Mart ayı içerisinde arkadaşlar en çok yoğunlaştığı, en çok hacim yaptığı hisse senetlerine gelin isterseniz öncelikli olarak bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle ekranıma baktığım zaman bakın zaten şurada da gösteriyor sıfır bir otuz bir Mart iki bin yirmi iki arasında yabancı işlemleri. Burada nedir? Net alımdaki hisse senetlerini gösteriyor bize ve T L bazında özellikle ben işaretledim sizler için daha anlamlı olabilsin diye. Ee, şöyle bir ilk on, yani ilk on sırada en çok hangisi alınmış, ne kadarlık bir hacim yapılmış? Gelin isterseniz öncelikli olarak onlara bakalım. Dikkat ederseniz Mart ayında yabancıların en çok işlem hacim yaptığı arkadaşlar Kardemir D şirketi olmuş. yirmi milyar dört yüz kırk iki milyonluk net bir alım gerçekleştirirken on dokuz milyar dokuz yüz doksan üç milyonluk da bir satış gerçekleştirmişler. Net hacme baktığımızda Mart ayında yabancılar en çok Kardemir D'yi işleme almışlar. dört yüz kırk dokuz milyon notluk dört yüz özür diliyorum dört yüz kırk dokuz milyon T L'lik net bir alım gerçekleştirmiş yabancılar Mart ayında Kardemir'de.
İkinci sıraya baktığımızda ikinci sırada BİMAŞ var arkadaşlar. dört yüz üç milyonluk bir hacim gerçekleştirmişler. Üçüncü sırada Koç Holding var arkadaşlar. iki yüz bir milyonluk bir net alış gerçekleştirmiş yabancılar. Nurol Gayrimenkul'e bakıyoruz. Dördüncü sırada yabancıların en çok tercih ettiği diğer bir şirketimiz yüz kırk yedi milyonluk net bir alım gerçekleştirmiş. Ve Dohol geliyor beşinci sırada. Bakın yüz kırk iki milyonluk net bir alım gerçekleştirmiş. Şimdi analizlerinizi yaparken, daha doğrusu ben kendi açımdan konuşayım. Neden ben bu tarz analizlere çok önem veriyorum? Çünkü arkadaşlar yabancı bir hisse senedini alış yaptığı zaman ya da bir hisse senedinde e, bir para girişi sağladığı zaman o şirketle ilgili genelde bir beklentisi oluyor. Ve dikkat ederseniz zaten bakın şu son günlerde işte ya holdinglerde bir hareketlilik var. Neden? Gayrimenkuller gayet güzel yükseliyor gibisinden sorular geliyor. Şimdi baktığımız zaman Nisan ayında gerçekleşen işlemlere aslında Mart ayında bir şeylerin sinyalini sanki vermiş bize yabancılar. Şuraya ben bir bakıyorum arkadaşlar. Bakın mesela emlak konut, emlak gayrimenkul ne kadar? yüz on beş milyonluk net bir alım gerçekleşmiş Mart'a yabancılar tarafından. Şuraya bakıyorum holding kısmında Dohol var. Şuraya bakıyorum Koç Holding var arkadaşlar. Hali hazırda Nisan ayında genel itibariyle şu şirketlerin yaptığı his, e, işlemlere ya da hareketlere bakarsanız az çok yabancının bunu neden topladığını kestirebiliriz. Bakın dikkatimi çeken mesela diğer bir şirketimizde Kozal Altın. Bakın yüz on dört milyonluk bir alım gerçekleştirmiş arkadaşlar Kozal'da yabancılar ve Kozal'ın Mart ayı içerisindeki hareketlerini bir inceleyin derim size isterseniz. Bakın Hektaş keza burada dikkatimi çeken doksan dokuz milyonluk net bir alım gerçekleşmiş yabancılar tarafından Hektaş'ta Mart ayında ve Hektaş'ta gene Nisan ayında bir hareketlilik görüyoruz. Yani genel itibariyle ben şu, bu tür analizlere dediğim gibi çok önem veriyorum. Çünkü yabancı bir hisse senedini toplamaya geldiği zaman ya da orada bir alış gerçekleştirdiği zaman genellikle bu hisse senetlerinde arkadaşlar bir beklentileri oluyorlar. Ve bu şekilde alıma geçiyorlar. Yani bir nevi öngörme. Hani bir iki ay sonrasında oluşabilecek hareketleri fark ederek genellikle o şirketlerde yatırım yapıyor arkadaşlar. Peki şöyle bir de Mart ayı içerisinde net satımda olan, yani yabancıların net satım gerçekleştirdiği şirketlerimize bakacak olursak şöyle T L bazlı bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle bir baktığımda dikkat ederseniz Mart ayı içerisinde yabancılar birinci sırada Garan'da en fazla şekilde arkadaşlar satış, satış gerçekleştirmiş. bir milyar yedi yüz yirmi milyonluk bir satış gerçekleşmiş. İkinci sırada Akbank'ı görüyorum ben. bir milyar iki yüz otuz milyonluk bir satış gerçekleştirmiş genel itibariyle yabancılar. Üçüncü sırada Froto var arkadaşlar. sekiz yüz on milyonluk bir satış gerçekleşmiş Froto'da Mart ayında. Tüpraş'a bakıyorum. Dördüncü sırada geliyor. altı yüz on yedi milyonluk bir satış gerçekleşmiş. Toaso beşinci sırada yer alıyor. altı yüz on altı milyonluk bir satış gerçekleştirmiş yabancılar. Yani genel itibariyle baktığımız zaman bankalarda ilk iki sırada bir çıkış olmuş Mart ayında yabancılar tarafından.
Froto'da ve Tüpraş'ta özellikle bakın üç ve dört otomotiv sektöründe bir çıkış gerçekleşmiş Mart ayında yabancılardan. Bu da dikkatimi çekti arkadaşlar. Bakın bir de Ereğli mesela. İşte çoğu yatırımcı arkadaşım işte diyor ki hocam Ereğli neden buraya takıldı, neden buraya takıldı? Tabii e, teknik olarak biz e, onu analiz ettik ve daha önceden de zaten ben takasları da incelediğim zaman işte haftalık ve aylık bazda takaslarda yabancılarda bir azalma olduğu dikkatimi de çekmişti. Zaten şuraya baktığımızda analistlerin e, uzman görüşünü de yapmış olduğu İşte bu analizde de arkadaşlar Ereğli'de Mart ayında üç yüz kırk yedi milyonluk yabancılar tarafından bir çıkış olduğu görülüyor. Ee, Şişe burada dikkatimi çekmiş mesela. Mart ayında Şişe'de bir satış gerçekleştirmiş yabancılar, iki yüz doksan üç milyonluk bir satış gerçekleşmiş. Ee, diğer önemli mesela Sasa, çoğu yatırımcı arkadaşım merak etti. Sasa'da Mart ayında yüz seksen iki milyonluk bir çıkış gerçekleşmiş yabancılar tarafından. Genel itibariyle baktığım zaman durum bu arkadaşlar. Yani Mart ayı içerisinde bir ve otuz bir Mart arasında yabancıların en çok talep ettiği ve en çok satış gerçekleştirdiği hisseler de bu şekilde. Birinci sırada bakın ilk iki sırada dediğim gibi bankalar var. üç ve beş özellikle dikkatimi çekti. Otomotiv sektöründe bir çıkış olmuş Mart ayında yabancılardan. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bir de isterseniz gelin son olarak da bu süreçten sonra, yani yakın zamanda örnek veriyorum, analistlerimiz ya da aracı kurumlarımız hangi şirketler için ne tür fiyatlar vermiş ve bu tür fiyatlar endeks üstü getirimi sağlıyor, al pozisyonda mı, bir de onları inceleyelim ve videomuzu da sonlandıralım. Evet arkadaşlar, şöyle bir ben Matriks uygulamasına geldiğimde şöyle bir kurum önerilerine bir bakalım bakalım kurumlar hangi firmamız için ne gibi e, fiyatlar önermişler ve önerdikleri fiyatlar genel itibariyle nasıl oluyor ona bakalım. Biraz sistem yavaş herhalde arkadaşlar, biraz sistemin açılmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle genel itibariyle ben bir tabloma baktığım zaman özellikle beni ilgilendiren e, aracı kurumların dediğim gibi al tavsiyesi verdikleri ve endeks üstü getiri bekledikleri şirketleri incelemek. Şimdi ben şuraya bakıyorum, en yakın tarihli mesela ayın on ikisinde İş Yatırım Migros için bir hedef fiyat vermiş, yetmiş T L hedef fiyat vermiş ve tavsiyesini al olarak korumuş. Ee, daha yakın bir tarihe gittiğimizde <coughs> kusura bakmayın, özür dilerim. Ee, Kale kim var? yirmi yedi T L otuz altı kuruşluk bir hedef vermiş. Kim vermiş? Oyak Yatırım vermiş bunu yatırımcılarına ve endeks üstü getiri olarak işaretlemiş. İş seni görüyorum. Ayın sekizinde gene İş Işık F X tarafından verilen yirmi yedi nokta seksen T L'lik bir al tavsiyesi var arkadaşlar. Aksen var, Yapı Kredi Yatırım tarafından verilen gene en yakın tarihli hedef fiyatı yirmi nokta otuz olarak verilmiş ve Al tavsiyesi geçmiş arkadaşlar. Şurada en çok dikkatimi çeken genel itibariyle şirketlere bakarsanız mesela Sahol ucuz kalmış bir holdingimizdi gene. H S B C yani bir yabancı aracı kurum e, Sahol için yirmi iki nokta elli T L hedef fiyat vermiş ve al tavsiyesini korumuş arkadaşlar. Onun dışında mesela dediğim gibi Kalekim bakın tekrardan burada Oyak tarafından yirmi beş yani üçüncü ayın yirmi beşinde verilmiş. Hedef aynı değişmemiş. Endeks üstü getiri beklentisi halen devam ediyor. Ee, Şişe dikkatimi çeken diğer bir önemli şirketimiz mesela Garanti Yatırım ve kim tarafından? Ünlü Doku tarafından verilmiş arkadaşlar. yirmi bir T L hedef verilmiş. Alt tarafa baktığım zaman ise Garanti Yatırım otuz bir sıfır üçte yirmi üç nokta elli T L'lik bir hedef vermiş. Endeks üstü getiri demiş Şişe için. Ya en yakın tarihli bu şekilde arkadaşlar. Geriye de tabii bak- baktığımız zaman en çok gördüğüm şirketlerimizden biri de Mavi için çoğu şirket ve aracı kurum bir hedef vermiş. Mesela e, Yapı Kredi vermiş. Şuraya baktığımızda Gedik Yatırım vermiş arkadaşlar. En yakında da mesela Kardemir için on sekiz nokta altmış T L'lik bir hedef verilmiş. Bakın Kozal için ayın on sekizinde yani Mart'ın on sekizinde hedef veriyor Ünlü. yüz altmış üç T L bir hedef veriyor arkadaşlar ve hali hazırda zaten Kozal'da bu fiyatları görüyor. Mesela Toaso için de burada bir e, hedef verilmiş. B M D tarafından endeks üstü getiri olarak verilmiş hem de yüz on yedi T L'lik bir fiyat verilmiş genel itibariyle. Şok marketler dikkatimi çekiyor. Gedik Yatırım ve Ünlü tarafından gene Şok Market için de nedir? İşte Gedik Yatırım yirmi sekiz lira hedef vermiş Şok Market için. yirmi iki Mart'ta endeks üstü getiri demiş. Ünlü Şok Market için yirmi nokta doksan liralık bir hedef vermiş. Ayın on sekizinde, Mart'ın on sekizinde yirmi nokta doksanlık bir hedef vermiş arkadaşlar. Genel itibariyle aracı kurumların ve şirketlerin şirketler için yani verdiği tavsiyeler bu yönde arkadaşlar. En yakın tarihlisi dediğim gibi Migros ayın on ikisinde verilmiş, İş Yatırım aracı kurumu tarafından verilmiş ve hedef yetmiş nokta yirmi üç olarak güncellenmiş. Kalekim dediğim gibi diğer bir dikkatimi çeken endeks üstü getiri. Çünkü iki defa bu tavsiye yenilemiş. Bakın yirmi beşinde Oyak Yatırım yirmi yedi nokta otuz altı gene endeks üstü getiri demiş ve ayın sekizinde yani ortalama şöyle bir altı gün önce tekrardan hedefini yenilemiş ve yirmi yedi nokta otuz altılık bir hedef vermiş ve endeks üstü getiri olarak göstermiş Kalekim'i. Genel itibariyle arkadaşlar aracı kurumlarımızın tavsiyeleri bu yönde, analistlerin tavsiyeleri bu yönde. Ee, dediğim gibi Mart ayında da yabancıların en çok alış ve satış yaptığı şirketlerimize baktık. Arkadaşlar bir videonun sonuna daha geldik. Bu tarz videolarımızın devamının gel- gelebilmesi için lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Videomuzu sonlandırmadan önce yasal uyarımızı tekrardan hatırlatalım. Videoda konuşulan, dile getiren bilgiler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında ya da bir tavsiye kapsamında değildir arkadaşlar. Uzman analistlerin ve aracı kurumların görüşleridir. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlı günler sizin olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.